Ay, annem nerede ya? Çişim geldi benim. Anne, anne, çişim geldi. Neredesin? Anne, anne. En iyisi ben kendim gideyim ya. Chelsea, kızım. Annen komşuya kadar gitti. Neden çağırıyordun anneni? Babacığım, babacığım çok çişim geldi. Ah tamam, hadi gel ben seni girdireyim tuvalete. Ah tamam, ben hadi gideyim oturayım. Ben bekliyorum kızım seni kapının önünde. Tamam babacığım. Hı, oturdum. Tuvaletimi yapıyorum. Ay annem ne zaman gitti ya? Ay keşke beni de götürseydi. Chelsea, işin bitince beni çağır kızım. Tek başına sakın kalkma, düşersin Allah korusun. Tamam babacığım, ben seni çağırırım, merak etme. Şimdi çişimi yapıyorum. Tamam, işin bitince beni çağır. Ay babamı çağırmadan kalkabilirim ben. Ben kendim yapabilirim. Ben büyüdüm nasıl olsa. Kocaman kız oldum. Kendim popişimi silip kalkabilirim. Hı, şöyle kalkayım. Hı, kalktım. Sifona da basayım. Ah, klozetin üstüne çıktım. Oh, sifona bastım yine gel. Aa, baba, babacığım düştüm. Düştüm baba, kolum acıyor. Oh, Chelsea, ne oldu kızım? Ben sana beni çağır demedim mi? Chelsea, kızım. Ah, <laughs> babacığım, kolum acıyor. Ay kızım beni çağır demiştim ya. Neden çağırmadın? <laughs> Babacığım, ben büyüdüm yapabilirim sanmıştım. Ah babacığım, kolum acıyor. Hastaneye gitmem lazım herhalde. Çok acıyor kolum babacığım. <laughs> Oh tamam, hemen hastaneye gidelim. Anneni de arayalım. <laughs> Tamam. <laughs> Doktor hanım merhaba. Chelsea banyoda yere düştü. Kolu acıyor sanırım, öyle diyor. Yardımcı olabilir misiniz? Bir bakabilir misiniz Chelsea'ye? Aa merhabalar. Tabii tabii. <laughs> Kolum acıyor. Ah gel bakalım Chelsea. Hemen koluna bakalım, müdahale edelim. Gel bakalım Chelsea. Hangi kolun acıyor? Aa, bu kolum acıyor. Sağ kolum acıyor. Ah gel müdahale edelim hemen bakalım. Şöyle bir bakayım ben. Kırılmış mı kırılmamış mı diye bakıyorum. Aa, bunun röntgenini çekmemiz lazım. Böyle olmayacak, anlamayacağız. Ee, çok acıyor, çok acıyor. Tamam hemen çekelim şimdi. Hemen bakıyorum.
Chelsea'cim, şu an bakıyorum röntgenine. Kolun kırılmış senin. Kolum mu kırılmış? Ay kolum. Şimdi korkulacak bir şey yok. Kolunu alçıya alırsak geçer. Kolum kolum. Ay çok acıyor. Tamam, korkma, ağlama şimdi. Ben müdahale edeceğim. Alçıyı alacağım, hemen geçecek. Tamam. Şuradan alçıyı alalım. Tamamdır. Koluna şimdi alçı yapacağız. Chelsea korkma, tamam mı? Tamam, korkmuyorum. Şekilde. Tamam, sardık. Canın acımadı değil mi? Yok, acımadı. Ay daha iyi hissediyorum. Şimdi bir de sana şurup vereceğim. Ağrını kesecek. Aa, tamamdır. Çok teşekkür ederim. Ay kolum. Hemen babama göstermeliyim bu kolumu böyle. Sana hemen şurup verelim Chelsea'ciğim. Döküyorum. Aç bakayım ağzını. Hmm, çilekliymiş. Teşekkür ederim. Ay daha iyi hissediyorum. Koluma bakar mısınız? Oh. Chelsea, nasıl oldun kızım? Babacığım daha iyiyim. Hemşire abla bana şurup verdi. Kolumu alçıya aldı. Şimdi daha iyiyim, ağrılarım azaldı. Oh, teşekkür ederiz hemşire hanım. Çok teşekkürler. Ah ne demek. Chelsea görüşürüz, yine gel tamam mı? Ah gelmesem daha iyi olacak. Aa, o anlamda demedim. Ziyaretlerime gel. Tabii ki de sağlıklı bir şekilde gel. Olur mu? Aa, tabii ki hemşire hanım. Chelsea sizi ziyarete gelir, merak etmeyin. Ah tamamdır. Bekliyorum. Hoşça kalın şimdi. Görüşürüz. Sevgili çocuklar, bugünlük bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.